Babam anneme evlenme teklif etmiş.
Oha!
Vallahi billahi.
Şaka yapma Derya.
Niye, bu kötü bir şey mi?
Peki anne ne demiş?
Kabul etmemiş.
Of, çok iyi yapmış.
Bence annem saçmalamış.
Senin annenle babam evlenirse biz kardeş mi olacağız yani?
Bilmem. Galiba.
Bu iş benim hiç hoşuma gitmedi.
Ama üvey kardeş. Niye kaçıp gitti Mehmetcan? Bilmem. Ne konuştunuz? Evlilikten.
Yuh artık. Nasıl, beğendiniz mi? Kendin mi yaptın şimdi sen bunu? Tabii oğlum.
İyi de nasıl yaptın ki?
Volkan abi öğretmişti. Çok zor değil zaten. Siz bile yaparsanız, uğraşsanız.
Adı ne peki?
Adı okuldanalhaberi.com.
Ne yapacağız şimdi bu siteyle biz?
Okuldaki haberleri paylaşacağız. Fotoğraf koyacağız. Bir bakıma okulun internet gazetesi yani. Spor sayfası da olacak değil mi? Herhalde oğlum, magazin bile olacak. Okuldaki bütün dedikoduları yayacağız. Bana söz verin, kimseye söylemek yok. Bizim yaptığımız kimse bilmeyecek.
Tamam.
Söz. Herkes elini elimin üstüne koysun. Arkadaşlarımı ele verirsem.
Arkadaşlarımı ele verirsem.
Şey olayım.
Şey olayım.
Çok eğleneceğiz be böyle. Uhu. Çok eğleneceğiz.
İyi de ağam nerede bilecekler bizim bu siteyi?
Aa, her şeyi düşün çekirge. Okulumuzun yeni internet sitesini biz tanıtacağız. Okuldanalhaberi.com.
Yaramazsın ah seni ya. Bir inersin bir çıkarsın ne yamansın seni ya.
Bu ne oğlum? Okuldanalhaberi.com.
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 Bunu gördünüz mü arkadaşlar?
Bir su verir misin? Teşekkürler.
Aa, bu ne? Bilmem, bakalım mı?
Süper. Şimdiden 53 kişi olduk. Oley! Reklam işe yarar demektir. Şimdi ne yapacağız peki? Haberleri vermeye başlayacağız.
Magazin değil değil mi?
Önce masum haberler. Sonra magazini yayacağız.
Çok güzel olmuş bence. Yani okulun pilav günü, uçurtma şenliği, <laughs> izci kampı.
Çok güzel olmuş gerçekten. Bravo çocuklara.
Ne güzel.
Çocuklar bunu nasıl yapsın ki hocam? Müdür bey hazırlattı herhalde bunu.
Spor haberleri de koymuşlar mı?
Çok iyi görünüyor. Ama çok güzel.
Hayrola arkadaşlar?
Aa, Sadık hocam, okulun sitesine bakıyorduk da.
Bu okulun sitesi değil ki.
Siz hazırlatmadınız mı?
Yo.
Aa, nasıl oldu?
Nasıl yani?
Dünden beri 348 kere tıklamışlar bizim siteyi.
Ne yapacağız şimdi?
Bomba haberlere başlayacağız.
Nereden bulacağız bomba haberleri?
Muhabirlerimiz iş peşinde, merak etme.
Hazır mı oğlum kopyalar? Hazır işte, buraya koyacağım. Herkes teker teker alıp yazacak.
Çok iyi oğlum.
<laughs> Delirecek oğlum öğretmen. Nasıl? Verin şimdi oğlum, bende kalacak.
Yere göğe sığmaz bir deli dolu cin oğlan, dar eder dünyayı estiği an.
5C sınıfı neyin peşinde? Matematik sınavı için kopya hazırladıkları görüldü.
Nedir hocam?
Kopya çekeceklermiş.
Yapma ya. Nasıl çekeceklermiş?
Burada öyle yazıyor.
Vay serseriler.
Bu site bayağı işe yarayacak hocam.
Bence de.
Bir inersin bir çıkarsın ne yamansın seni ya.
Ver bakayım sen onları.
Nereden anladınız öğretmenim ya? Sen mi ispiyonladın lan?
Tamam sus. Tamam.
Sen mi?
Tamam çocuklar, sınav bitmiştir.
Arkadaşlar bomba bir haberim var. Neşe öğretmen botoks yaptırmış, saklıyor. Hemen bu çok önemli. Ya öğretmen kızmasın sonra. Canımızı okurlar valla.
Ya rahat olun, bulamazlar bizi. Neşe Hoca'nın büyük sırrı.
Geldi. Neye bakıyorsunuz? Botoks yaptırmışsınız hocam. Ne? Kim uydurmuş?
Vallahi burada öyle yazıyor.
Neşe Hoca'nın büyük sırrı dudaklarının botokslu olduğu öğrenildi. İftira ayol, siz de inanıyor musunuz?
Ama bu sitenin haberleri doğru çıkıyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.